Merhaba arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz yerleşme konusunu ünitesini işliyoruz. Şu anda yerleşme dokuları ve tiplerini işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yerleşme tipleri fiziki coğrafya yani doğal ortam şartları ve insan faaliyetleri yani beşeri ortam arasındaki ilişki sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu nedenle dünya genelinde farklı hayat tarzına göre farklı yerleşme tipleri oluşmuştur. Başka bir anlatımla iklim koşulları, yer şekilleri, su kaynakları, toprak özellikleri, bitki örtüsünün durumu gibi doğal ortam şartları ile sürdürülen tarım, hayvancılık, ticaret ve sanayi gibi ekonomik faaliyetler yerleşme dokularını ve tiplerini farklılaştırmıştır. Önceleri doğal koşulların etkisiyle kurulan bazı küçük yerleşmeler zaman içerisinde sanayi, ticaret, madencilik, turizm gibi beşeri faaliyetlerin gelişmesiyle büyümekte ve yerleşme dokuları değişmektedir. Yani değişebilmektedir. Gelişememiş bölge veya ülkelerde yerleşmelerin şekillenmesinde daha çok doğal ortam şartları etkili olmuşken, gelişmiş ülke veya bölgelerdeki yerleşmelerin şekillenmesinde daha çok beşeri faaliyetler etkili olmuştur diyoruz arkadaşlar. Özellikle doku özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse arkadaşlar, yani yerleşmelerine, yani doku özelliklerine göre yerleşmeler dersek, burada yerleşmelerin dokusu diyoruz yani arkadaşlar, kumaş dokusu gibi de düşünebilirsiniz bunu. Hani kazaklar vardır, bazıları gevşek dokuludur, gömlekler ya da tişörtler vardır, sık dokuludur değil mi onlar? İşte doku dediğimiz zaman yerleşmelerin gevşek dokulu, seyrek dokulu ya da sık dokulu, toplu dokulu olduğu aklımıza gelebilir arkadaşlar. Yerleşmeler kuruldukları yerde meskenlerin dağılışına göre toplu veya dağınık olarak sınıflandırılmaktadır. Bu sınıflandırmaya göre eğer yerleşmeler saha üzerinde tek veya birkaç ev halinde gruplaşma gösteriyorsa bu tip yerleşmeler dağınık yerleşmeler ismini alır. Eğer meskenler birbirine çok yakın veya bir arada bulunuyorsa bu yerleşme tipine toplu yerleşme denir arkadaşlar. Evet, bunları biraz derleyip toparlamak lazım tabii ki. Bakın burada fotoğraflarla beraber daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Toplu yerleşmelere baktığımız zaman arkadaşlar yeterli su, yeterli su kaynağına sahip olmayan ve genellikle düz yani sade yapılı topografya şartlarının olduğu bölgelerde meydana gelen yerleşmelerdir. Nüfusları kalabalık olan toplu yerleşmeler genel olarak tahıl tarımının ve küçükbaş hayvancılığın yapıldığı İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gibi iç bölgelerde ova ve platolarda görülür. Dağınık yerleşmeler ise arazinin genel olarak engebeli, eğimli, tarım arazilerinin küçük ve parçalı olduğu yerlerde, su kaynaklarının bol olduğu yerlerde görülür.
Türkiye'de dağınık yerleşmeler daha çok su kaynakları bakımından zengin olan ancak arazi bakımından eğimin ve engebenin fazla olduğu Doğu Karadeniz bölümünde ya da Doğu Karadeniz bölgesinde görülmektedir diyebiliriz arkadaşlar. Unutmayınız. Evet, yerleşmeleri şekilsel özelliklerine göre değerlendirmemiz gerekirse arkadaşlar, yerleşme, yerleşmeler meskenlerin kurulum düzenlerine göre dairesel, çizgisel veya yıldız şeklinde olarak sınıflandırılır. Dairesel yerleşmeler dediğimizde meskenler genellikle meydanın etrafında dairesel olarak gelişir. Bu tür yerleşmelere daha çok geniş ovalarda, sade topografyalarda görülür. Türkiye'de geniş düzlüklerde kurulan toplu yerleşmeler genellikle dairesel planlıdır. Merkezde bir çeşme, bir ibadethane, bir okul vardır. Bunun etrafına yerleşmeler dizilir ve bu şekilde dairesel yerleşmeler ülkemizde görülür arkadaşlar. Çizgisel yerleşmeler dediğimizde ise bir yol boyu ya da deniz kıyısı ya da bir akarsu boyunca gelişen yerleşmelerdir. Bu yerleşme yerleşim tiplerine Karadeniz kıyı şeridi boyunca rastlanılabilir arkadaşlar. Bir diğer yerleşim türü ise arkadaşlar yıldız veya ışınsal yerleşmeler olarak karşımıza çıkar. Birkaç yolun birleşme alanlarında yani kavşak noktalarında kurulan yerleşmelerdir. Bu yerleşmelerde meskenler yol boyu kurulduğu için yıldıza benzetilerek isimlendirilmiştir. Bu yerleşme tipine Orta Anadolu'da kavşak bölgesinde bulunan yerleşme alan, alanlarında çokça rastlanılır diyebiliriz. Evet, bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar mesken tipleri diyebiliriz. Mesken tiplerini etkileyen coğrafi faktörler var arkadaşlar. Yer şekilleri, yükselti, jeolojik yapı, bitki örtüsü ve iklim özellikleri bu coğrafi faktörler içerisinde yer alır ve doğal faktörler olarak değerlendirilir. Ayrıca kırsal alandaki meskenlerde kullanılan malzemeyi etkileyen en önemli faktör de bunlardır. Genel olarak arkadaşlar gelenek görenek, ekonomik faaliyet türleri, satın alma gücü gibi beşeri faaliyetlerde meskenlerde kullanılan yapı malzemesini etkileyen beşeri faktörler olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, bu açıdan bakmak gerekirse meskenler, ahşap meskenler, taş meskenler, toprak meskenler olarak kendi içerisinde üçe ayrılmaktadır. Arkadaşlar bu meskenler genellikle kırsal alanda karşımıza çıkan meskenlerdir. Çünkü yapı malzemesi daha çok kırsal alanı etkileyen, kırsal alanda yapılaşmayı etkileyen durumdur. Gelişmiş şehirler artık yapı tekniğini ve teknolojisinin geliştiği beton, betonarme evlerden yapılırken bu arkadaşlar yapılar, yani Bu mesken tipleri genellikle kırsal alanda kendisini gösterir. Ahşap meskenler dediğimiz zaman arkadaşlar ormanlık alanların yaygın olduğu ekvatoral, muson veya ılıman iklim bölgelerinde yaygın olarak görülür. Türkiye'de ise Karadeniz bölgesinin kıyı kuşağı ve Marmara bölgesinin güney kesimlerindeki kır meskenlerinde yaygın olarak görüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, taş meskenleri dediğimiz zaman taş evler genel olarak karstik kayaçların bol olduğu alanlarda kullanılan malzemedir. Yani Akdeniz ikliminin olduğu, ayrıca volkanik arazilerin olduğu bölgelerde karşımıza çıkar. Ülkemizde Akdeniz yani Toroslar, Ege bölgesi yani Menteşe Dağlık yöresinde sık görülen yapı malzemesidir arkadaşlar. Yani yapı malzemesi olarak sık taş kullanılır. Ayrıca ülkemizde de volkanik alanların yaygın olduğu Ürgüp Göreme yani Nevşehir, Mardin, Gaziantep ve Şanlıurfa civarlarında bu tip meskenlere kırsal alanda rastlanır diyebiliriz. Toprak meskenleri dediğimiz zaman ise arkadaşlar taş ve ahşap malzemenin kısıtlı olduğu kurak, yarı kurak iklim bölgelerinde kullanılan, yaygın kullanılan bir yapı malzemesi olarak karşımıza çıkar. Özellikle toprağın işte doğal bitki örtüsünün atıkları olan işte çaplar, e, ne derler ona, atıklar, bitki atıklarıyla karıştırılması sonucu sap, saman gibi bitki atıklarıyla karıştırılıp şekil verildikten sonra ortaya çıkan yapı malzemesi arkadaşlar kerpiçtir. O yüzden toprak meskenler kerpiç meskenler olarak da değerlendirilebilir. Bu tip bölgelerde kerpiç malzeme ekonomik bakımdan ve ısı yalıtım bakımından avantaj sağlamaktadır arkadaşlar. Bu açıdan kurak yarı kurak bölgelerde yapı malzemesi olarak toprak yani kerpiç evler kullanılır diyebiliriz. Şimdi yerleşme tipleri diyebiliriz artık arkadaşlar. Bazı bilgilerimiz var. Bunların üzerine biraz daha detaylandırarak koyalım. Peki yerleşme tipleri dediğimiz zaman tabii ki aklımıza kır yerleşmeleri ve şehir yerleşmeleri gelecek arkadaşlar. Kır yerleşmeleri daha çok geçimin tarım, ormancılık ve hayvancılıktan sağlayan toplumlarda yaygın olarak görülür. Söz konusu ekonomik faaliyetler sınırlı sayıda insanların geçimini sağlayabildiğinden kır yerleşmelerinde genel itibariyle az nüfuslu olarak karşımıza çıkar. Bu tip yerleşmelerde nüfus arttıkça sınırlı kaynaklar yetersiz hale gelir ve zaman içerisinde genel itibariyle göç verir. Ancak yeraltı kaynakları, ulaşım olanakları ve sanayi faaliyetleri bakımından avantajlı olan kır yerleşmeleri kısa zaman içerisinde büyüyerek kasaba ya da ilçe ya da il yani şehir merkezi haline gelebilirler. Kır yerleşmeleri büyüklüğüne göre kasaba, köy, köy altı yerleşmeleri olarak farklı şekillerde sınıflandırılabilmektedir arkadaşlar. Kasabalar nüfusu köyden fazla, şehirlerden az olan yerleşmelerdir. Genellikle iki bin ila on bin arasında nüfusları vardır. Köy ile şehir arasında geçiş olarak kabul edilen bu yerleşim alanları, yerleşim alanlarında tarım ve hayvancılığın yanı sıra küçük çaplı sanayi, atölye, atölye tipi tabii ki sanayi dediğimiz arkadaşlar, atölye tipi sanayi, tamirhaneler ve ticarethane faaliyetleri yapıldığı söylenebilir. Köy dediğimiz zaman ise arkadaşlar nüfusunun genel olarak iki binin altında olduğu, daha çok tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin sürdürüldüğü yerleşmelerdir. Daha çoktan kastı yüzde doksan dokuz civarında arkadaşlar, unutmayalım. Köylerde daha küçük, uzak olmasına rağmen idari olarak köye bağlı birkaç meskenden oluşan yerleşmelere köyaltı yerleşmeler denir. Köyaltı yerleşmeler arkadaşlar genellikle hayvancılık üzerinde yapılırken bazı köyaltı yerleşmeler hem hayvancılık hem tarımsal faaliyetlerin yapıldığı alanlarda karşımıza çıkar. Köyaltı yerleşmelerde hayvancılık ve tarımsal faaliyet aynı anda yapılıyorsa kalıcı köyaltı yerleşmeler karşımıza çıkarken bunlar yani köyaltı yerleşmeler sadece sadece tarım ya da sadece hayvancılık yapıyorsa geçici köyaltı yerleşmeler olarak karşımıza çıkarlar. Kalıcı köyaltı yerleşmeleri ilerleyen dönemlerde köy olabilirler arkadaşlar. Gelişme gösterebilirler. Evet, şimdi sırada arkadaşlar şehir yerleşmelerimiz var. Tabii ki şehir yerleşmeleri dediğimiz zaman aklımıza birçok şey geliyor. Aslında gelen şeyler de doğru ama bilgileri şöyle bir derleyip toparlamak lazım. Sanayi, madencilik, ulaşım ve ticaret gibi tarım dışı faaliyetlerin daha çok ön planda olduğu ve ekonomide daha baskın olduğu alanlar şehir yerleşmeleri olarak değerlendirilir. Şehirlerde ekonomik faaliyetler çeşitlilik göstermektedir. Bu nedenle çevresindeki kırsal yerleşmelerden sürekli göç alarak nüfus artışı sağlarlar. Şehirler nüfus büyüklüklerine ve fonksiyonlarına göre farklı gruplarda sınıflandırılabilirler. Nüfuslarına göre şehirler dediğimiz zaman arkadaşlar küçük şehir, orta büyüklükteki şehir, büyük şehir ve metropoliten şehirler olarak kendi içerisinde dörde ayırabiliriz biz bunu. Küçük şehirler nüfusları on bin ila yüz bin arasında olan yerleşmelerdir. Orta büyüklükteki şehirler ise nüfuslar, nüfus bakımından yüz bin ila beş yüz bin arasında olan şehirlerdir. Büyük şehirler beş yüz bin ila bir milyon arasında değişirken metropoliten şehirler bir, bir milyondan fazla olan şehirler olarak karşımıza çıkar. Bir de arkadaşlar mega şehir dediğimiz bir kavram vardır. Mega şehirler ise nüfusunun on milyon üzerinde olan yerleşmelerdir ki Türkiye'de nüfusu on milyon üzerinde olan bir şehir yerleşmesi vardır. Şehir yerleşmesi, o da İstanbul'dur arkadaşlar.
Fonksiyonlarına göre yerleşmeler dediğimizde şehirlerde genellikle birden fazla ekonomik fonksiyon gelişme göstermiştir. Bu fonksiyonlara göre tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm, eğitim, liman, dini, askeri, madencilik ve idari olarak değerlendirilebilir. Yani Ankara üzerinden örnek verecek olursak arkadaşlar, Ankara'nın bu şekilde büyümesini sağlayan temel faktör Ankara'nın idari fonksiyonudur. Eğer bir şehirde fonksiyon açısından fazlalık varsa o şehir daha çok büyür. Yani arkadaşlar biz İstanbul'a baktığımız zaman turizm var, eğitim var, liman var, değil mi? Dini var, sanayi var, ticaret var. İstanbul eğer bu kadar büyükse, bir mega şehirse fonksiyonunun çok fazla olmasından ileri gelir. Kırşehir'e baktığımız zaman ise sadece arkadaşlar tarım fonksiyonu gelişmiştir. Sadece tarım fonksiyonunun gelişmesi Kırşehir'in gelişimini yavaş yavaş tutmaktadır, hızlandırmamaktadır arkadaşlar. Evet, dersimizi bu şekilde bitirebiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde bu üniteyle ilgili aktif öğrenme soru çözümümüzü, yani bildiğiniz klasik soru çöz, boşluk doldurma soru soru sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.